Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh çocuklar. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Emir ve Alya ile yine beraberiz. Ve 6. sohbetimizdeyiz. Maide yani sofra bölümünü, Maide suresini konuştuk. Ve bugün de inşallah 6. sure olan Enam suresi üzerine biraz konuşacağız. İnşallah Ramazanınız güzel geçiyordur. Emir'cim bize bir dua okuyacaksın galiba.
Evet.
Evet, seni dinliyoruz.
Allah'ım kötülüğü terk etmeyi, iyilik ve güzellik adına ne varsa yapabilmeyi diliyorum. Amin.
Amin diyoruz biz de. Ve başlıyoruz. Evet, 6. suremizin adı Enam. Enam ne demek biliyor musunuz?
Evet.
Enam hayvanlar demek. Ama hangi hayvanlar? Böyle bütün hayvanlar değil. Kesilen hani yediğimiz hayvanlar var ya, büyük baş ve küçük baş diyoruz onlara. Özellikle işte inek, efendim koyun, keçi gibi hayvanlara enam deniyor. Yani o hayvanlara enam diyoruz. Yani aslında nimet kelimesi var ya çocuklar, nimet, Allah'ın nimeti. Aslında enam da oradan geliyor. Allah'ın nimet olarak verdiği hayvanlar anlamına geliyor. Ama peki neden enam denmiş 6. sureye? Çünkü Allah bazı hayvanları kurban etmemizi ve etlerinden yiyebileceğimizi söylemiş. Daha önce de yani Hazreti Peygamber'den, Hazreti Muhammed'den önce de Hazreti Musa'ya, Hazreti İsa'ya ve diğer peygamberlere aynı daha önce konuştuğumuz gibi Kur'an gibi başka kitaplar yollamıştı. Değil mi? Tevrat, İncil, Zebur gibi. O kitaplarda bunlardan bahsetmişti. Aynı Kur'an'daki gibi. Ama ne olmuş sonra zaman içerisinde insanlar başka hayvanları yemeyelim demeye başlamışlar. Yani Allah'ın helal kıldığı, izin verdiği bazı hayvanlara haram demeye başlamışlar. Demişler ki ya koyun yiyoruz ama tavuğu yemeyelim. Tavuk haram demişler mesela. Oysa Allah böyle bir şey söylememiş. Yani Allah'ın yasaklamadığı bazı hayvanlara yasak demişler. Kendi kafalarından bir şeyler uydurmuşlar. Kendi kafalarından dine uydurmalar eklemişler. İşte Kur'an daha önce insanlar böyle uydurmalar eklediği için çocuklar bu uydurmaları temizlemek için Kur'an'da hangi hayvanların yenmesi, yenebileceği ya da kesilebileceği ve kesilerek yeneceği, hangi hayvanların da serbest olduğunu yani helal olduğunu anlatmak için başka ayetlerde de var tabi. Ama özellikle Enam suresinde bunlardan bahsetmiş. Bunun için de bu sureye Enam suresi yani yenilebilen hayvanlar suresi denmiş.
Evet Emir'cim. Mesela Emir bu arada salatalığa yeni bir kardeş dikti. Abisiymiş bu. Adı ne penguenin?
Domates.
Domatesmiş bu da. Domates de aramıza, ailemize katıldı. Emir böyle güzel hayvanlar dikiyor bize. Bu da deve. Evet. Şimdi devam edelim. Niye bunları getirdi Emir? Sohbetten biraz önce ben bahsetmiştim biraz Emir'e. Hemen Kur'an'da da bahsedilen yediğimiz, çok sevdiğimiz dostlarımız, bazı hayvanları temsilen bizim sohbetimize de getirdi. Kendisine teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Evet. Tabii Enam suresinde sadece hayvanlardan bahsedilmiyor. Başka şeylerden de bahsediliyor. Şimdi biraz onlardan bahsedelim. Mesela Enam suresi 50. ayet çok önemli çocuklar. Neden? Çünkü Enam suresi 50. ayet aslında bizim peygamberimizin nasıl birisi olduğunu anlatıyor bize. Yani Hazreti Muhammed'i tanımak istiyorsak, Peygamber Efendimiz'i tanımak istiyorsak önce Kur'an'daki ayetlerden onu tanımalıyız. Çünkü onu bize en iyi tanıtacak olan yine Allah'tır ve Allah'ın kitabıdır. Tabii ki diğer sonra tarih kitapları vesaire kitaplardan da onun hayatını okuyabiliriz, okumalıyız da. Ama önce Kur'an'dan okumalıyız. Bakın ayette şöyle diyor çocuklar. De ki diyor, yani Allah peygamberine kendisini nasıl birisi olması gerektiğini anlattırıyor. Diyor ki de ki size ben ne Allah'ın hazineleri bana aittir ne de gaybı bilirim diyorum. Yine size ben bir meleğim de demiyorum. Benim görevim sadece bana bildirilene uymaktır diyor. Bakın Kur'an'da peygamberimizin özellikleri. Yani peygamberimiz böyle hazineleri olan kral, böyle millete böyle hazineler ortaya koymuş bir insan değil. Bunu anlıyoruz. İki, gaybı bilirim de demiyor. Yani böyle kahin, böyle küresi var, böyle gelecekten haberler veriyor falan. Böyle bir hani masallarda olur ya, böyle kahinler böyle otururlar. Merlin var mesela bir tane. Değil mi? Böyle Kral Arthur hikayesinde masallarda olur. Böyle bakarlar küreye, gelecekten haber verirler. Geleceği, gayıpla ilgili böyle gayip demek böyle bilmediğimiz şeyler demek. Böyle gelecek demek mesela. Yarın ne olacak sana söylüyor, bir şeyin kayboldu hemen diyor ki şurada falan. Böyle bir şey özelliğim yok diyor. Ben gaybı bilmem. Peki başka? Ben meleğim de demiyorum. Yani ben böyle melek gibi bir varlık da değil. Niye? Çünkü peygamberimiz bir insan. O da bizim gibi yiyordu, içiyordu çocuklar. Bizim gibi böyle eğleniyordu bazen, bazen üzülüyordu. Değil mi? Yani bir insan peygamberimiz. Ama bizden ayıran onu özellik, onu Allah'ın seçmiş olması ve çok güzel bir ahlakı olması ve Kur'an'ı bize getirmiş ve Kur'an'ı uygulamış, yaşamış olması. Bu çok önemli. İşte onu diğer insanlardan ayrıcalıklı kılan şey Cebrail'le görüşmüş olması. Ben mesela görüşemem, sen görüşemezsin. Hiçbir insan Allah bizi seçmediği için peygamber şey olamaz çocuklar.
Cebrail ne demek?
Cebrail ne demek? Çok güzel bir soru Emir. Cebrail vahiy meleği demek. Yani bu ayetler var ya, dedik ya sureler, ayetler. Bu ayetleri Allah direkt böyle Muhammed falan diye haşa böyle söylemiyor. Direkt böyle konuşmuyor. Ne yapıyor? Bir melek yolluyor. Onun bir meleği var. Onun adı işte Cebrail. O melek Hazreti İsa'ya, Hazreti Musa'ya, yani diğer peygamberlere de ve en sonunda da son peygamberimiz olan Hazreti Muhammed'e vahiyleri o getiriyor. Yani Allah'ın bir görevlisi. Ama o insan değil, böyle ışıktan yaratılmış, nurdan yaratılmış bir varlık. Böyle çok Supernatural diye bir dizi var mesela. Supernatural yani. Değil mi? Doğaüstü yani. Doğa şeyinde böyle bir melekleri daha sonra daha detaylı bir şekilde konuşacağız. İşte Cebrail de böyle bir melek ve Allah'ın vahiylerini, Allah'ın mesajlarını Allah'ın seçmiş olduğu insanlara, yani peygamberlere, Resul ve Nebi diyoruz biz peygamberlere, Resullere ve Nebilere o getiriyor. Evet, bakın ama neymiş peygamberimizin görevi 50. ayette çocuklar. Siz de bir Kur'an meali edinip bunları okuyabilirsiniz. Enam suresi 50. ayette ben bir meleğim de demiyorum, benim görevim sadece bildirilen uymaktır. Yani Hz. Muhammed'in ve diğer tüm peygamberlerin görevi kendisine söylenen sözlere uymaktır. Yani peygamberimizin en büyük sünneti, yani en büyük örnekliği neymiş çocuklar? Kur'an'a uymakmış. Çünkü peygamberimizin temel görevi kendisine bildirilen vahiylere, yani Kur'an'a uymakmış. Evet, bunu mesela görüyoruz Enam suresinde. Sonra bak, evet 54. ayette de şöyle diyor Rabbimiz. Enam suresi 54. Mesajlarımıza yürekten inanan kimseler sana geldiğinde de ki ey Muhammed, selam olsun size. Bakın demek neymiş? Hani ben her oturumun başında Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh diyorum ya. Yani Allah'ın selameti, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bakın Allah peygambere, yani Hazreti Muhammed'e selam olsun de diyor. Yani selam vermek Allah'ın emretmiş olduğu, peygamberimizin de uygulamış olduğu bir mesaj. Neden? Çünkü biz eğer komşularımıza selam vermezsek insanlar birbirini tanıyamaz. Ya da insanlar birbirine soğuk davranır, değil mi? Ya da okula gittiğimizde arkadaşlarımıza, öğretmenimize selam vermemiz gerekir. Bu selam aleyküm diyebiliriz. Selamlar diyebiliriz. Nasılsınız diyebiliriz. Yani hal hatır sorarız. Bu şekilde insanlara selamı yaymamız gerekir. Çünkü selamlaşmak insanlar arasındaki ünsiyeti, yani sıcak ilişkileri çoğaltır. İnsanların arasındaki sıcaklıkları genişletir. Bazen mesela bir çocuk oluyor. Bir arkadaş böyle yan yan bakıyor. Sen de diyorsun ki bu bana niye böyle bakıyor? Böyle düşünüyorsun, aklından geçiriyorsun. Bu ne kadar soğuk bir çocuk diyorsun. Halbuki o çocuğun başka bir sorunu var. Belki dersinden zayıf aldı. Belki Kedisi kayboldu, ne bileyim. Yani kötü bir şey yaşadı mesela o gün. Belki canı sıkkın. Ama sen diyorsun ki bu bana niye böyle bakıyorsun? Halbuki onun yanına gitsen, selamun aleyküm, nasılsın, ne haber, ne yapıyorsun desen, o da mesela ya da mesela sınıfa yeni gelmiş bir çocuk olabilir, değil mi? Ya da mahalleye ya da sitemize, apartmana. Çekinir ilk geldiği için ama ona böyle selam verip halini hatırını sorarsan yeni bir arkadaşlığın başlangıcı olur. İşte onun için selamı yaymamız gerekir. Enam Suresi 54'te bu dersi biz alıyoruz. Sonra bir sayfa daha çeviriyorum. Karşımıza 68. ayet çıkıyor. 68. ayette de şöyle söylüyor Rabbimiz. Ayetlerimiz hakkında ileri geri konuşanları gördüğün zaman onlar başka konulara geçinceye kadar sen onlardan uzak dur. Ama eğer şeytan sana bunu unutturursa hiç değilse hatırladıktan sonra böyle bir toplulukla beraber oturma. Peki bu ayette bize nasıl mesaj veriyor çocuklar? Yani, evet çocuklar, yani 68. ayette de bize ne diyor? Yani arkadaşlarınız ya da siz de o işin içinde olabilirsiniz. Kötü bir muhabbete girdiğinizde başkasının arkasından konuşmak olabilir. Ya da yanlış bir düşüncenin, yanlış bir şeyin konuşması olabilir. Orada hemen o arkadaşlarınızı uyarmanız gerekir. Demeniz gerekir ki arkadaşlar bunu eğer birisiyle sorunun varsa onunla yüzleş. Ya da bir öğretmenin hakkında bir düşüncen varsa öğretmenine git sor. Yani böyle bunu böyle arkadan böyle konuşma yapmana gerek yok demeniz lazım. Dememiz lazım. Yani orada o toplulukla beraber oturmayıp oturmadan önce de bunu uyarmamız lazım ki üzerimize düşen sorumluluğu yerine getirelim. Yine Enam suresinde başka bir kıssadan bahsediliyor. Hazreti İbrahim'le alakalı. Hazreti İbrahim çocuklar çocukken, daha doğrusu gençken şöyle bir olay yaşamış. Demiş ki onun babası böyle büyük heykeller yapıyormuş. Heykelden putlar yapıyormuş ve parasını bundan kazanıyormuş. Yani Allah'a sırtını dönmüş, Allah'a nankörlük etmiş ve putlar yapıyormuş. Put nedir biliyorsunuz değil mi? Böyle heykellerden ya da başka cisimlerden ya da başka şeylerden böyle çeşitli şeyler yapıp onlara işte bunlar Allah bizim aramızda aracılar, bunlar bizi Allah'a ulaştıracaklar ya da bu Allah'ın kendisi gibi hurafeler uydurup Allah'a şirk koşmak, yani Allah'a eş koşmak demek putlar.
Evet.
İşte İbrahim'in babası da böyle yanlış bir yola sapmış ve bundan da para kazanıyormuş. Ama oğlu çok akıllı bir insan olduğu için Hazreti İbrahim daha peygamber olmamış ama seçilmemiş daha peygamber. Ve demiş ki ya bunun ne saçma bir şey yani. Ama nasıl yapmış bunu? Önce aya bakmış. Demiş ki acaba yaratıcım ay olabilir mi? Böyle bir ay akşam aya bakmış böyle dolunaya. Sonra bir bakmış gündüz olunca ay kaybolmuş. Demiş ki kaybolan bir şey nasıl yaratıcı olabilir? Kendisi daha Duramıyor yani. Sonra güneş demiş ki o zaman güneş yaratıcı olabilir. Sonra bir bakmış güneş de akşam batmış. Ondan sonra demiş ki acaba yıldızlar mı olabilir? Ertesi gece bir bakmış yıldızlar da kaybolmuş. Ondan sonra demiş ki bütün bunları yaratan bir varlık ancak Allah olabilir. Bunlar Allah olamaz demiş. Şimdi buradan nasıl bir ders çıkartıyoruz çocuklar? Yani Hazreti İbrahim gibi biz de aklımızı çalıştırmalıyız. Her zaman araştırmalıyız, belgeseller izlemeliyiz. Çok güzel böyle resimli, fotoğraflı belgesel çocuk kitapları var. Ansiklopediler var, çocuk ansiklopedileri. Onları araştırmalıyız. İnternette, Google'da ve internette saçma sapan şeylere girmemeliyiz. Bunun yerine böyle bilgi düzeyli araştırmalar yapmalıyız. Yani hep merak etmeliyiz. Sonra pikniğe gittiğimizde çiçeklere bakmalıyız, çeşitlerine bakmalıyız. Yani sürekli bir araştırma halinde olmalıyız ki aklımız sürekli çalışsın, değil mi? Nasıl kas yapıyoruz, spor yapıyoruz, kaslarımız gelişiyor. Beyin kasımızda, beynimizin de sürekli araştırması lazım. İşte Hazreti İbrahim bize bu örneği veriyor. Yani Allah Kur'an'da diyor ki aklınızla araştırın, sorgulayın, sorular sorun sürekli ve sorularınızın cevaplarını arayın diyor. Yine Enam suresinde karşılaştığımız ayetlerden birisi. Yine bakın 84. ayette diyor ki bazı peygamberlerin isimlerini veriyor Rabbimiz. Hani dedik ya İsa, Musa dedik. Evet ama sadece onlar yok. Bakın kimler varmış çocuklar? İbrahim'e İsmail ve İshak'ı verdik. İshak'ı ve Yakup'u bağışladık. Yakup aleyhisselam varmış. İsmail, İshak ve Yakup. Daha önce Nuh'a ilettiğimiz gibi Hazreti Nuh varmış. Hepsini ayrı ayrı konuşacağız zaten çocuklar daha sonra. Yusuf, Davut, Süleyman ve Hazreti Eyüp. Bakın isimlerini veriyor. Sonra Musa'yı ve Harun'u seçtik. Ondan sonra Zekeriya'yı ve Yahya'yı. Hani Ali İmran suresinde konuşmuştuk ya, Zekeriya, Yahya, İsa. Zekeriya'yı, Yahya'yı, İsa'yı ve Hazreti İlyas'ı seçtik. Sonra Elyasa'yı, Yunus'u ve Hazreti Lut'u seçtik. Bunların hepsi Allah'ın seçmiş olduğu peygamberlerimiz. Bunların hepsini tıpkı Hazreti Muhammed'i sevdiğimiz gibi seviyoruz. Onları inşallah cennete gidersek onlarla oturur, sohbetler yaparız. Sorarız. Neler yaşadın? Biz Kur'an'da seninle ilgili anlatılanları okumuştuk ama bir de senin ağzından duyalım diye onlara da inşallah sorarız. Evet. Bakalım başka neler var? Diyorum ve Surenin sanırım evet genel olarak şeyleri bunlar. Başka bir sürü şeyden bahsediyor. Birçok konudan bahsediyor ama ben sizi çok sıkmak istemediğim için şey yapmıyorum. Ve dediğim gibi ana teması 148. ayette de belirttiği üzere ki sureye de ismini verdiği üzere Allah'ın haram kılmadığı yani yasaklamadığı şeylere Allah bunu yasakladı, ben bunu yemem dememeliyiz. Sadece Allah'ın yasakladığı şeyleri yememeliyiz. Nedir onlar çocuklar?
Domuz.
Et olarak söylüyoruz tabii ki.
Domuz eti.
Domuz etini yememeliyiz. Domuz Allah tarafından yasaklanmış.
Alkol.
Alkol içmemeliyiz çünkü beynimizi sarhoş yapıyor. Akan kanı içmemeliyiz. Bazı evet tabii ki yam yam olmamalıyız.
Ceset.
Ceset de yememeliyiz. Aliyeciğim. Bunlar çocuklar Enam suresinde bu şekilde bitirmiş olduk. İnşallah bir sonraki oturumumuzda 7. sure olan Araf suresini konuşacağız. Araf iki arada bir derede kalmak demek. Bunu detaylı bir şekilde konuşacağız. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.